Dört oyuncuyla geliyor Rams Başakşehir. Figueiredo ters tarafa gönderdi. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu. Şut Yaniotis. Figueiredo geldi. Çizgide müdahale. Çizgide müdahale. Golü çıkartıyor. Burada çok kritik müdahale savunmada Yasin'den. Deniz Türüç vurdu. Yaniotis çıkarttı. Figueiredo'nun şutunda çizgide Yasin.
Rashica kazandı topu. Ghezzal. Baktı arkadaşlarına. Kaleye düşündü. Ghezzal vurdu. Üst direkten döndü top. Müthiş bir şut Rachid Ghezzal.
Hakim Ziyech topla dans ediyor adeta.
Masanga Matondo'nun pası Joelson Fernandez'e. Gulan bindiriyor sol kanattan. Fernandez sağına çekti. Joelson Fernandez. Joelson Fernandez Nitsa! Harika vurdu Joelson Fernandez. Aynı güzellikte çıkarttı. Florin Nitsa.
Bir anda savunma dengesiz yakalandı Alanyaspor'da Alisson ceza alanında. Ortaya gol pozisyonu. Bassagok son anda inanılmaz bir pozisyon. Kafayla top çıkarıldı. Çizgide, gol çizgisinde.
Mario Balotelli'de kaldı top. Balotelli. Balotelli çok uzaktan vurdu Mücahit. Mario Balotelli. Çok çok uzaktan. Kaleyi düşündü. Mücahit gole izin vermedi.
Galatasaray'da oyuncu değişiklikleri hazırlıkları. Barış Alper pasını verdi Icardi, Icardi kafayla indirdi. Mertens vuruyor, gol! Mertens, Mertens, Mertens! Usta ayak, yine nefis bir gol. Yine harika bir bitiricilik Mertens. 73. dakika, 5-1.
Ahmet Oğuz. Yerden Ensonzi'ye. Mert Hakan girdi araya. Alexander Djiku kafayla. Ferdi. Djiku. İrfan Can. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi gidiyor. Ferdi. Ceza sahasına girdi Ferdi. Ferdi şut direkt. Kafa dışarıya. Mert Hakan Yandaş. Ferdi müthiş gitti. Kendi gitti. Doğru yaklaştı. İşte Ferdi'nin çizgiden koşusu. Böyle kurtardı. İçeri girdi. Dar açı vurdu. Kaleci.